Evet arkadaşlar, Tek Oyuncu Gaming'den bir dakika lan. Dur, düz map açmadık oğlum ya. Merhaba arkadaşlar, Tek Oyuncu Gaming'in Merhaba. <coughs> Astır. Merhaba arkadaşlar, Tek Oyuncu Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben IceBluee Fatih. Bugün size ne anlatacağım? Bugün sizlere modsuz Herobrine yapımını anlatacağım. Bu şekilde bir yapı oluşturuyoruz. Daha sonra buraya böyle üçüncü çıkıp işte ne yapıyoruz böyle? Tepesini yakıyoruz. Herobrine oldu mu? Olmadı. Tabii ki de olmaz. Niye? Bugünkü videoda sizlere onu anlatmak istedim. Modsuz Herobrine olmaz arkadaşlar. Modsuz Herobrine olmaz. Adam demiş ki işte modsuz Herobrine var. Yalansa işte benim anamı bacımı şöyle cart curt demiş. Kendi kendine laf atmış salak. Şimdi gidin istediğiniz ünlü kanallara sorun. Yani Türk kanallarına işte Alp'e sorun mesela, Sabri abiye sorun, ona sorun, buna sorun, Eson Game Club'a sorun. İstediğiniz kişiye sorun. Ama Minecraft'te modsuz Herobrine olmaz. Herkes size hayır cevabını verecektir. Adam ha tamam, mod loader'ı falan yüklenişini anlat. Modun yüklenişini anlat. Helal olsun. Yani Herobrine oluşur. Helal olsun. Kapı izlenmeye abi. Ama adam demiş ki işte bakın Herobrine modsuz, şu an mod yok. Multiplayer'de değilim demiş. Tabii ki de multiplayer'desin. Skin kopyalamadan şey yapmış. iSkin'den kopyalamış böyle. Adam skin karşısına duruyor. Bir de vuruyor. Tamam mı? Ha tamam, canı gidebilir onunla. Herobrine dediğin hareket edecek abi. Değil mi? Haksız mıyım? Bugünkü videomuzda size onu anlatmak istedim. Modsuz Herobrine olmaz arkadaşlar. Boşuna çenenizi yormayın. Ben de yormadım zaten. Gördüğünüz gibi direkt değiştirdim konuyu. Modsuz Herobrine olmaz. Lütfen oyuna yeni başlayan, oyunu öğrenmek isteyen arkadaşlarımızı kandırmayalım diyorum. Tek Oyuncu Gaming'in başka bir bölümünde görüşmek üzere.